Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar şu an iPhone'da olduğum için, yani telefonumda olduğum için durdurmaya üşeniyorum. O yüzden durdurmak yerine böleceğim bu videoyu. Arkadaşlar bugün yeni gelecek petlerin spoilerlerini vereceğiz. Çünkü çoğu kişi yanlış anlamış. Ee, sondan iki gelecek peti. İlk önce burada Pet'in görünüşü vardı. Yani pet pod vardı. Ama P K X D kaldırmış güncellemeyle. Şuraya bir fotoğrafını koyayım. Koydum gördüğünüz gibi. Ee, koymaya üşendiysem koymam ama yani. Azıcık daha tutacağım. Şimdi Pet Dex'e gidip bakalım beraber. En sonunda iki tane var. Hiç kimse onu anlamamış. Kimisi karınca yiyen, kimisi şey diyor yani Özgüş diye bir özellikle. Ben videodan önce arkadaşlar video çektim ama bulamadım. Gördüğünüz gibi bu Kuromi, bu Hello Kitty, bu My Melody. Peki ya bu ikisi kim? Bunun adını unuttum çünkü ben S S'leri çok önceden almıştım. Bu ve bu Kuromi'nin ship'i en sondaki. Ee, bu videoyu da böyle yaptım. Azıcık kısa sürdü ama size ne gösterecektim? Ha, bir şey daha göstereceğim size arkadaşlar. Bu arada hastayım, sesim azıcık iğrenç geliyor olabilir. Yeni balık eklendi. Yeni balık çikolata balığı. Nerede çikolata balığı? Hı. Yeni balık çikolata balığı arkadaşlar. Azıcık zor yakalanıyor ama güzel bir balık. Sadece çikolata balığı. Ve arkadaşlar ee, bence biliniyordur ama şu an stickerları aramayacağım. Bin tane tavşan toplarsak bize tavşanlı bir şapka geliyor. Ee, bunu biliyorsanız biliyorsunuzdur ve video kısa olmasın diye bir şey daha anlatmak istiyorum. Çok mu uzun oldu be? Bekleyin. Yalnız benim doğa ayıcığım çalındı arkadaşlar, binek. Ben kabul etmeyecektim. Sonra tam kabul etmiyorken e, oyundan çıktı kişi. Ve çalındı. Ay, ne? Ya bu niye öyle değil? Seni satıyorum mal garibu. Heh? Üf ya. Neyse işte. Çalındı arkadaşlar. Siz de güvenmeyin böyle insanlara ve Dolphy'ye. Dolphy yani. Ben alabilirdim. Dikkatli olun. Bu videoda bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Görüşmek üzere.